Merhaba arkadaşlar. Bugün evimi tanıtacağım. Bir vlog videosu bu. İlk vlog videom. Umarım beğenirsiniz. Hem evimi hem videoyu yani. Ne umarım. Evet. Zaten shortslardan görüyorsunuzdur evimi az çok. Ama olsun, ben gene de tanıtacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi şuradan başlayayım. Şurası kapı. Şu şekilde bir girişimiz var. Şurada soba var. Kışın açıyoruz. Şurada televizyon. Şurada çizimlerimi tanıtıyorum videosundan çizimlerim var. Televizyon. Kendimi görüyorum. <laughs> Şu şekilde hep aldığımız süsler var. Hep annem alıyor. Valla yetişemiyoruz artık. Şu şekilde koltuklar var. Bu şekilde aslında alt kat bu şekilde. Aslında evi tanımlamak için sadece şu bile yeter yani. Evi sadece şu şekilde tanımlasak yeter yani. Günlerimiz %80'i bu şekilde geçiyor çünkü. Bu şekilde işte. Şu şekilde küçük koltuklar var. Şurada perdeler ve pencereler var. Bir de mutfağı göstereyim size. Evet. Mutfakla salon bir. Televizyon odası da bir. Her şey bir. Şurası mutfak. Fırın var şurada. Şurada kitaplarım var. Malum okul başlıyor. Öf. Şurada bu şekilde yani çok anlatılacak bir şey yok. Şu şekilde çekmeceler var. Masa, şurada yemek yiyoruz. Valla bizim evde her şey birleşik. Sonuç olarak tek oda. Şurada da tezgahımız var. Çok bir şey yok yani. Bu şekilde yani çok bir şey yok. Evi tam olarak şu şekilde böyle göstereyim. Evimiz bu şekilde. Yukarıya bir merdiven çıkıyor. Şimdi yukarı kata geçelim. He, bu arada söylemeyi unuttum. Şurada da kilerimiz var. Bu şekilde bazen şuradan bir şeyler alıyoruz. Bu şekilde bir kilerimiz var. Küçük. Tamam, şimdi yukarı çıkalım. Şurada çantam var. Okullar başlıyor. Öf. Şurası da benim çalışma odam. Bu şekilde. Çalışma odam dediğim de çalışma masam işte. Valla bir tane temizlikçimiz var. Onun yüzünden her şey çalışma masamın üstünde dağınık dağınık duruyor.
Bu şekilde. Şurada da afişler var. Bazen koyuyorum öyle. Eğlencesine yani. Şurada da kardeşimle benim odam var. Şöyle bir şey açayım. Şurada Ronaldo resimlerim var. Zaten çizimleri tanıtıyorum videosunda göstermiştim. Şurada da afiş var. İki resim var. Göstermiştim bunları. Odamız da bu şekilde. Bu benim yatağım. Bu da kardeşimin yatağı. Şurada da çekmece var da bu normalde oradaydı. Buraya taşıdık. Niye taşıdık ben de bilmiyorum. Burada da 9 aylık bir tane ağaç var. Bunu niye kaldırmıyoruz vallahi anlamıyorum ya. Doğru, para harcamak istemediğimiz için. Şurada da dolabımız var. Bu şekilde bizim böyle bir odamız var. Uyumaktan başka hiçbir şekilde kullanmıyoruz bu odayı. O zaman diğer odaya geçelim. Diğer oda da bu şekilde. Burası annemlerin odası. Burada çekmeceler falan var. Bu şekilde. Oğlum şu tavşanı ne yapacağız biz? Bir türlü kullanmıyoruz, atmıyoruz da. Yani eskiden bayağı severdim bu tavşanı da yani şimdi çok bir önemi kalmadı sanki benim için. Bu şekilde. Burada dolaplar var. Şurada ha, kendimi görüyorum. Şurada işte annemin 3 saat başında durduğu masası var. Makyaj yapıyor. İkisini bir kullanıyorlar. Şurada da bir sineklik vardı da yaz bittiği için artık sineklik yok. Bu şekilde. Evet. Burada da dolaplar var. Evimiz bu şekilde iki katlı. Zaten fark etmişsinizdir hep kötü diye. Evin kötü olmasının sebebi evi tutmamız falan değil arkadaşlar. Evi biz yaptık. Evet. Bir yıl falan sürmüştü. Bu şekilde. Şurada da çizimlerimi tanıtıyorum videosunda şey var. Burada da şey var. Peruk var. Peruğu takıyorum. Kız karakterleri oynuyorum bu şekilde. Ha bir de şunu göstereyim. Şurada da yeni aldığım bir tane mikrofon var ama daha kullanmasını çok çözemedim. Valla çalışma masam böyle değildi. Ne oldu buna ya? Neyse. Şurada işte figürlerim var. Bu şekilde yani çok fazla gösterebileceğim bir şey yok. Dümdüz ev yani. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çalışma masama geçtim ben de şimdi. Biraz işim var burada. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.